Hocam, CHP'nin Maltepe İlçe Başkan Yardımcısı Umut Karagöz'ün 23 yaşındaki bir genç kıza alıkoyma, cinsel taciz, şiddet ve tecavüz girişiminde bulunduğu ortaya çıktı. Karagöz'ün gözaltına alındığı, ardından da tutuklanarak cezaevine konulduğu öğrenildi. CHP Avcılar İlçe Teşkilatı eski üyesi özlem Hanelçi'nin taciz ve ahlaksız teklif iddiaları da gündeme bomba gibi düştü. Bu meseleye hakkani bakış nasıl olur?
Devamlı söylüyoruz yani, dil başka söylüyor, hal başka söylüyor. Bundan bayağı bir vakit önce bir vakıfta olan bir olayı dillerine doladı bu insanlar. Ki müslümanlar bunu kesinlikle tasvip etmedi. Kendilerinden olmayıp sonra içine giren birisidir dediler ve defettiler. Bu olayı da kınadılar. Ama bunu aldılar, bütün Müslümanların üzerine leke olarak sürdüler. Siz böylesiniz, siz böyle. Hala daha en ufak şeyde bunu söylüyorlar. Yani onların başkanlarının tweetlerine bakın. Siz Müslümanlar tacizcisiniz, tecavüzcüsünüz diye böyle devamlı söylerler. Kadın haklarını savunurlar. Fakat neyi savunurlarsa savunsunlar, neyin üzerine giderlerse gitsinler, kesinlikle kendilerinden olmazsa gidiyorlar, kendilerinden olmazsa savunuyorlar. Şimdi bu taciz ve tecavüz olayları daha önce bunların el ele yürüdüğü HDP'de çıktı. Şimdi kendilerinde çıktı. Hani biz böyle değiliz, bize bunu söyleyemezsiniz, bizi bununla itham edemezsiniz diyorlar şimdi. Ama bu olayı örtbas etmeye çalışıp o mağdur olan kadınların haklarını hiç umursamadan yürüyorlar. Mecburen ortaya çıktıktan sonra işte bu olmamalıydı tarzında bazı açıklamalar yapıyorlar. Neticede taciz ve tecavüz bakıyoruz yani kendi taraflarından olduğu zaman gayet normal gözüküyor. Çok da fazla kötü bir şey gözükmüyor bunlarda. Çok çirkin bir şey gözükmüyor. Kadın haklarını savunuyoruz. Yok İstanbul Sözleşmesi, yok şu bu. Bakıyoruz kendi içlerinde kadınları saçlarından sürüklemeler, tuvalete götürmeler, tacizler, tecavüz etmeye kalkışmalar. Bunu yapanlara da bakıyoruz bilmem birkaç gün önce kadın hakları için şemsiye dağıtmışmış, bilmem ne yapmışmış. Böyle yani hani dillerde, görüntülerde, reklamlarda müthiş derecede kadınları göya savunuyorlar. Müslümanlar kadınlara göya çirkin davranan tipler ve kişilikler. Ama <laughs> bunların kendileri kendi tarafından olan, bak kendi tarafından olan, kendi grubundan olan kadınları boş yerde yakalarlarsa hemen taciz, tecavüz bu yollara gidiyorlar, ilerliyorlar. Bu ortaya çıktığı zaman aralarındaki bu bozuk insanları da örtbas etmeye çalışıyorlar. O Maltepe'de mi, Avcılar'daki mi görevden uzaklaştırıldı diyorlar. Bakıyorlar başka bir belediyenin özel kaleminde yine çalışıyor adam.
Uzaklaştırma da yok yani. Kızma da yok yani. Yaptın mı ya tüh yapmasaydın keşke, duyulmasaydı keşke diye böyle bir geçiştirme, sorun değil, örteriz üzerini. Ondan sonra mağdur olanların üzerine gideriz biraz. Tehdit ederiz onları. Bak çok kötü olur senin halin falan bir an aklını bulandırırız, böylece geçiştiririz gideriz. Ama bu dedim ya, bunları çok aşırı görmemek lazım. Neden? Çünkü bunlar HDP ile el ele yürüyorlar. HDP kimle yürüyor el ele? Dağdaki PKK ile. Onları savunuyorlar. Zaten yani 3 ayda bir, 5 ayda bir dağda PKK'dan kaçan kadınlar ortaya geliyor, önümüze geliyor. <laughs> Dağda devamlı taciz ve tecavüz olduğunu, gider gitmez zorla istediği kızı istediği komutanla yatırdıklarını, kaldırdıklarını, hatta bir kadınla kaç kişi olduklarını devamlı dile getiriyorlar. Açın internette videoları da var, haberleri de var bunların. Bunları destekleyen gruplar bunlar. Bunlarla beraber yürüyen gruplar bunlar. Onun için bunlara göre çok bir şey değil. Bunlara göre çok bir şey olması için Müslüman kesimden birileri yapması lazım ki onu 10 sene, 20 sene dillerine dolar ve herkese söylerler. Yani hani onu tasvip etsen de etmesen de sorun değil. Sen Müslüman mısın? Tamam o zaman. O senin tasvip etmediğin, senin kızdığın, onlardan daha çok kızdığın bir meseleyle bile biz seni devamlı suçlarız diyen tarzları ve yolları var bu insanların. Şimdi
Bir de Canan Kaftancı eski CHP milletvekili Barış Yarkadaş'a konuyla alakalı açıklama yaptığı için şov yapma demiş. Tacize uğrayan kız için de üstünü ört meselenin, sen kızsın adın çıkar demiş. Bunun için ne söylersiniz?
işte biz de onu söylüyoruz ya, üstünü örtbas ediyorlar. Sen kızsın, aman sana kötü söylerler. Sanki o kötü söylemeler çok onların umrundaymış gibi. Yani bunlar hangi yürüyüşün destekçileriydi? İşte namus mu kirletmeden duramam diye pankart açan o insanların, o kadınların destekçileri bunlar. Sanki hani bir kadına bir şey denmesi çok umurundaymış da. Yani mağdura dahi mağdurun düşüncesiyle baskı yapıyor. Kendi düşüncesiyle değil. Ve içler acısı bir durum. Yani eski bir CHP milletvekili onlar gibi değilmiş gözüken o. Tabii ki onların içerisinde de güzel insanlar da var. Diyor ki bu yanlıştır. Bundan temizleyin partiyi ve mağdurların tarafını tutup onların savunuculuğunu yapıyor. Verilen cevap ne adama? Barış arkadaşa verilen cevap şov yapma. He. Yani bunların algısının ne kadar rezil olduğunu buradan anlıyoruz. Demek ki mağdurun tarafını tutarsan, mazlumun tarafını tutarsan CHP tarafından senin yaptığın işe şov deniliyor. Ne yapman lazım? Tecavüzcüyü tutacaksın. Tacizciyi tutacaksın. Onun suçunu örtbas edeceksin. Mağdura kendi algısından baskı yapacaksın.
Çok iyi bir insansın. Ama mağdurların hakkını gözetirsen, mazlumların hakkını gözetirsen, zalimlere gereken cezanın verilmesini istersen şov yapıyorsun. CHP il başkanı, İstanbul İl Başkanı hem de Canan Kaftancıoğlu'nun algısı bu. Tecavüzcünün ceza yemesini istediğin zaman bu şov oluyor. Taciz ve tecavüze uğramış olan kadınları savunursan bu şov oluyor. Algı bu. Algı bu. Bu insanlar bir de bize daha güzel bir Türkiye getirecekmiş. Daha güzel bir yönetim getirecekmiş bu insanlar. Düşünün yani. Düşünün. Bu insanların algısıyla bir yere gidilmez yani. İşte böyle.
Hocam, Tele1'in sunucusu Can Ataklı da tacizci için de buraya kadar geldik, bu herhalde bir yollu kadın diye düşünmüş açıklaması yaptı.
Yani buraya kadar geldik herhalde bu biraz böyle yollu diye düşünmüş.
Durumu düşünebiliyor musunuz? Adamın yaptığı açıklamaya bak. Buraya kadar geldik. Bu kadın herhalde yollu diye düşündü. Yahu rezil. Rezil ki ne rezil bir açıklama. Yahu sen ne diyorsun adam? Buraya kadar geldik. Onun için yollu diye düşünmüş. Yani siz CHP'li bir yetkiliyle bir yere kadar giderseniz, CHP'nin mensubu olan kadınlar veyahut da bütün kadınlar Türkiye'deki, bir CHP yöneticisiyle il başkanı vesaire artık hangi biriminde çalışıyorsa, buraya kadar geldik ifadesinin altını çiziyorum. Buraya kadar, yani bir yere kadar onlarla giderseniz dikkat edin, sizin için yollu diye düşünebiliyor bu insanlar. Ya yapılan açıklamaya bakar mısın? Rezaletin en son noktası yani. Buraya kadar geldik yollu diye düşündü. He, yollu olunca taciz tecavüze bir şey demez. Onun için taciz tecavüze kalkıştı. Kadın da aman git başımdan dedi. Ya diyorum ya, bunlara göre zaten taciz, tecavüz normal bir şey. Bunlar gözümüzün önüne çıkanlar, çıkmayan bir sürü var. Bir de komik olan tarafı nedir? Yine söylüyorum tekrar, Müslümanlar tarafından ki Müslümanların tasvip etmediği yarım çarık çürük Müslümanların yaptığı hataları Müslümanlar en başta kınayıp defettiği, cezalandırdığı halde o lekeyle, o suçla bütün Müslümanları itham eden bu grup işte taciz ve tecavüzü böyle açıklıyorlar. Adam demiş ki o Ümit Özbağ şöyle düşünmüş. Can Ataklı böyle açıklıyor. Bu olayı yani şeye kavuşturdu. Selamete kavuşturdu Can Ataklı bu açıklamasıyla. Buraya kadar geldik. Buraya kadar geldik. Demek ki bir CHP yöneticisiyle veyahut da hizmetlisiyle, görevlisiyle bir yere kadar giderseniz ey kadınlar, sizin yollu olduğunuzu düşünebilirler. Yollu olduğunuzu düşündükleri için de taciz ve tecavüze kalkışabilirler. Can Ataklı'nın yaptığı açıklama Tele1 sunucusunun aynen bu şekilde. Bu da algının, anlayışın ne kadar yani iç acısı rezil bir boyutu olduğunu aleni bir şekilde bize gösteriyor. Allah bu algıdan bizleri temizlesin yani. Allah bu cahil, bu hayasız algıdan bizleri kurtarsın Rabbimiz.